Ben dün niye yaptırmadım yedek anahtarı ya? Aptal kafam. Ne yapıyoruz biz ya? Demir. Gitmeme izin vermiyorsun. Zaten gitmeyecektim de. Gidemiyorum. Sen de gidemiyorsun. Sana sarılmadan, senden uzak durmaya çalışarak yanında olmak ne kadar zor biliyor musun? Kendimle savaş veriyorum resmen. Ya sen de yatmış uyuyorsun burada. Ben buradan çıkıp gitmeye çalışıyorum. Neden? Ee, yani nedeni şimdi ben de çok şey yapamadım ama ya ben kızmıştım. Evet. Haklı olarak çok kızmıştım ve haklıydım da. Peki şimdi, şimdi niye umurumda değil? Sen uyumuyorsun değil mi? Peki ben bu kafamdakileri yüksek sesle söyledim değil mi?
Hı hı. Sabah sabah yine çok güzelsin.
Egonu okşadığım için öyle diyorsun.
Hayır.
Selin olduğun için. Şimdi sen bu anahtarı buldun ya.
Hı.
Onu hep evimize dönmek için kullan. Bana dönmek için.
Gidemiyorum zaten.
Gitme zaten.
Hadi kalk. Kalk hazırlan, kurtarmamız gereken bir şirket var.
Selin! Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hı.
Şimdi bütün bunlar gerçek değil mi? Yani ben banyoya girdikten sonra sen kaçıp gitmeyeceksin.
Hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Ama, ama bir dakika. Ben gece eve geldiğimde yok Vedat'a gitmem lazım, yok işim var deyip başka bir kadının evinden çıkmayacaksın değil mi?
Hmm. Tabii ki hayır.
Güzel. Çünkü bir daha öyle bir şey yaparsam bu evden gitmem. Bu evi tepene indiririm.
İndirirsin evet.
Hadi çabuk hazırlanman lazım. Hadi geç kalacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.